Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz çok boyutlu diziler. Çok boyutlu dizileri dizilerin dizisi diye nitelendirebilirsiniz. Ya da ana grupların alt grupları şeklinde de aklınızda tutabilirsiniz. Çok boyutlu diziler bellekte matris yapısı şeklinde saklanır. Örneğin kullanımına ilişkin bir başlangıç olarak örnek verecek olursak integer matris deyip iki tane köşeli parantez koyuyoruz. Buraya satır sayısı, ikinci parantezin arasına da sütun sayısı diyebilirim. Böyle, bu şekilde aklınızda kalabilir. Şimdi örneğin ben 2'ye 2'lik bir matris oluşturduğumuzu düşünelim. 2'ye 2'lik bir matris, yani 4 elemanlı bir matris oluşturdum. Her matrisin elemanına değer ataması yaparken uzun uzun yapayım şimdi görmeniz açısından. Matris 0'a 0 değerim benim. 0'dan başladığı için diziler 1 olsun. Kopyala yapıştır yapıyorum. Matrisin 0'a 1 değeri 2 olsun. Daha sonra matris birinci satırın birinci sütunu, birinci satırın ikinci sütunu. Daha sonra ikinci satıra geçer. İkinci satırın birinci sütunu değerimiz 3 olsun. Son olarak da ikinci satırın ikinci sütunu şeklinde matris sonlanır. 2'ye 2'lik bir matrisimizde. Şimdi Excel üzerinde gösterecek olursam eğer, örneğin biz burada 2'ye 2'lik bir matris oluşturduk. Yani 2 satır, 2 sütundan oluşan bir matris örneği verdik. Değerlerimiz birinci satırın birinci sütunun değeri 1'dir. Birinci satırın ikinci sütunun değeri 2'dir. Aynı şekilde ikinci satır birinci sütunun değeri 3 iken ikinci satır ikinci sütunun değeri de 4'tür. Matris yapısı, matrisler bellekte bu şekilde bellekte tutulur. Örneğin ben 2'ye 3'lük bir matris oluşturmuş olsaydım eğer burada, bu sefer üçüncü bir sütunum olacaktı.
Ve değer atamalarımda aynı şekilde 1, 2, 3 derdim. Buna da 4, 5 ve 6 diyebilirdim. Bu seferki bellekte saklayış biçimim buna benzer olacaktı. Anlatmak istediğim matrislerin yani iki boyutlu, çok boyutlu dizilerin matris şeklinde bellekte tutulduğudur. Bu matris değerlerini ekrana basalım. Matris hangi değerleri ekrana yazdırmak istiyorsam 0'a 0 değerini ekrana yazdırırsam bana 0'a 0 yani birinci satır birinci sütunun 1 olan değeri ekrana yazdırması gerekir. Bir değerini ekrana yazdırdı. Aynı şekilde sırasıyla diğerlerini de çağıralım. 0'a 1 değerini, 1'e 0 değerini ve 1'e 1 değerini ekrana yazdıralım. Çalıştırdığımızda sırasıyla 1, 2, 3, 4 değerlerini yazdıracaktır. Biz bunları matris görünümü şeklinde yazdırmak istersek bunları döngü yardımıyla, elbette böyle sırayla yazmayacağız. Döngü yardımıyla hepsini yazdıracağız. Ancak matris görünümü vermek istersek önce ilk sayıyı yazacak, ardından bir boşluk bırakıp ikinci sayıyı yazacak. Ardından bir alt satıra geçecek, ikinci sayıyı yazacak, bir boşluk bırakacak, üçüncü en son matris değerini yazdıracak. Şimdi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 2'ye 2 şeklinde bir matris yapısına benzer bir şekil verdik. Biz matrislerimizin, yani matris diyorum sürekli, iki boyutlu dizilerimin değerleriyle oynayabilirim. Program içerisinde bu değerleri değiştirebilirim, müdahale edebilirim. Örneğin ben matris 0'a 0 değerini değiştirmek istiyorum. Birinci satır, birinci sütundaki değeri değiştirmek istiyorum. Üzerinde işlemler yapabilirim. Şu anda benim 0'a 0 matrisimin değeri 1. Geliyorum ben o değeri değiştirmeye yönelik birkaç işlem yapayım. Matris 0'a 1 değeri çarpı 2 dediğimde artı matris 1'e 1 değeriyle toplarsam Benim şu anda matris 0'a 1 değerim 2 idi. 2 çarpı 2 4. Matris 1'e 1 değerim kaç? 4. 4 artı 4'ten 8. Benim artık matris 0'a 0 değerim 8. Ekrana yazdırmak istersem 0'a 0 değerini ekrana yazdırıyorum. Önüne bir ters slash n bırakalım ki ayırt edebilelim. Gördüğünüz gibi 8 değerini ekrana yazdırdı. Aynı şekilde ben yukarıdaki bütün değerleri printf fonksiyonu içerisinde de değişiklik yapabilirim. Hatta şuraya bir ayırt edelim. Program içerisinde, yani printf fonksiyonu içerisinde matris değeriminin her birini istediğim değişkenle çarpıp istediğim değişkene bölebilir ya da üzerinde istediğim işlemi gerçekleştirebilirim. Hepsini 5 ile çarpalım. Bizim matris değerlerimiz neydi? 1, 2, 3, 4. Yani 5, 10, 15, 20 değerlerini yazması gerekiyor ekrana. Ancak ben matris 0 değerini en son değiştirdiğimde matris 0'a 0 değerim 8'di. O zaman ilk değerimi yazdırdığında şurada 0'a 0 değerini 1 çarpı 5 değildi. 8 değerine sahip olan sonradan bu değeri değiştirmiştim. 8 çarpı 5 40 yazacak. 5 kere 2 10, 15 ve 20 şeklinde ekrana yazması gerekiyor. Çalıştıralım programımızı. Şuraya bir ters slash n alalım. Şuraya da hatta. Şimdi çalıştıralım. Bakınız. 8'di son ilk 0'a 0 matrisimin değeri 5 kere 8 40 yazdırdı. Ardından benim matrisin 0. Birinci satır birinci sütundaki değerim, ikinci sütundaki değerim 2 idi. 5 çarpı 2 10, 5 çarpı 3 15 ve 5 çarpı 4 20 değerini matris değerlerimi değiştirerek ekrana yazdırdım. Şimdi matris değerlerimi uzun uzun böyle atamalarını gösterdikten sonra kısaca atamasını göstereyim matris değerlerimin. İki boyutlu dizilerin değer atamalarını. Bir matris bir şeklinde iki boyutlu bir dizi tanımlayalım. Yine 2'ye 2 örneğini verelim.
Küme parantezleri içerisinde benim burayı satır, burayı sütun diye baz alıyorum. İki satır için küme parantezlerimin içerisine satır sayısı kadar aralarında virgül olmak üzere küme parantezi koyuyorum. Benim satır sayım kaçtı? 2. 2 tane küme parantezi bıraktım. Ardından küme parantezleri içerisinde sırasıyla kaç elemanlı? 2 elemanlı. Her aralarında virgül olmak üzere de elemanları yerleştiriyorum. Ve noktalı virgülle bitiriyorum. Atamamı da bu şekilde gerçekleştiriyorum. Örneğin 2'ye 3 yani bir matris tanımlamış olsaydım 2'ye 3 matris yine 2 satır 3 sütun şeklinde olacaktı. 3 eleman. Bu sefer her bir küme parantezi içerisinde 3 tane eleman yerleştirecektim. 2'ye 3'lük bir matrisimizde de 2 boyutlu dizimizde de bu şekilde. 2 sütun, 2 satır, satır sayısı kadar küme parantezi ve sütun sayısı kadar da küme parantezi içerisinde elemanlarımı yazıyorum. Ve ben bunları çağırmak istediğimde hangi matrisimi çağıracağım? Birinci satır, birinci sütundaki elemanlarımdan birini çağırabilirim. Burası 0'a 0, 0'a 1, 0'a 2, 1'e 0, 1'e 1 ve 1'e 2 elemanlarını taşıyor. Ben 0'a 0 elemanını çağırdığımda bana bir değerini ekrana yazdırması gerekiyor. Çağıralım. Bir değerini ekrana yazdırdı. 0'a 1 değerini hatta yukarıdaki gibi hızlı hızlı 0'a 0, 0'a 1 ve 0'a 2.
1'e 0, 1'e 1 ve 1'e 2 elemanlarını da çağırıp matris görünümünü verelim. Önce bir bakalım ekrana. Bütün sayıları yazdırdı mı? Evet, 1, 2, 3, 3, 4, 5 elemanlarını ekrana yazdırdım. Biz ilkini yazacağız. Boşluk bırakacağız. Ardından ikincisini yazacağız. Gene boşluk bırakacağız. Üçüncüsünden sonra ekrana bir alt satıra geçmesini istiyorum. Aynı şekilde bunları da uyguladığımda 2'ye 3'lük bir matris görünümünü kazandırmış oldum. Bu şekilde. Daha önce dediğim gibi dizilerle döngüler birbirinden ayrılmaz ikililer. Şimdi artık bunları sırayla yazmak yerine döngü yardımıyla yazalım. Hemen bu örneğimizi de yorum satırı haline getirelim. Integer matris adında bir iki boyutlu dizi tanımlıyorum. Basit olması açısından 2'ye 2'lik bir 2'ye 2. Her elemanın içerisinde 4'e 5, 6'ya 7 olsun. Şimdi aşağı geliyorum. For döngüsü. Bu değerleri hiç ardı ardına yazmak için iç içe for döngüsü kullanacağız. Integer'ı sıfırdan başlayacak ve satır sayısınca dönecek. Kaç satır dönmemiz gerekiyor o halde? İ küçüktür 2'ye kadar. 2 satır döneceğiz. Ve her seferinde i değerimizi arttıracağız. Ardından iç for döngümüze geçiyoruz. For deyip integer j tanımlayalım. Sıfırdan başlasın. J küçüktür. Bu sefer de satır sütun sayısı boyunca. O da 2. 2 defa döneceğim. J değerimi arttıracağım. Ardından küme parantezleri içerisinde bu sefer benim bütün değerlerimi çağıracağım. 0'a 0, 0'a 1, 1'e 0 ve 1'e 1 değerlerimi çağıracağım. Matris diyorum. Burada şimdi benim yapmam gereken önce 0'a 0 çağıracağım. Ve sonra 0'a 1 değerini çağıracağım. Yani benim ilk buraya i değerimi yazdırmam gerekiyor. Çünkü ilk içerideki for döngü dönecek ve i'min değeri burada 0 olacak her zaman. O zaman i değerimi yazıyorum. Ardından dönecek olan değer de her seferinde for döngüsünün içerisine ait olan j sayacımdır. J'mi de yazıyorum.
Noktalı virgüle bitiriyorum. Programı çalıştırdığımda gelecek, kontrol edecek. Integer i 0'dan küçük, 2'den küçük, evet. Gelecek içerideki döngüyü çağıracak, çalıştıracak. J 0'dan küçük, evet. 2 defa J'yi dön. İçeri gelecek. Matris i'min değeri 0'dı. J'min değeri de 0. 0'a 0 değerini yani 4 değerini ekrana yazdıracak. Tekrar dönecek. J 1 oldu. 2'den küçük mü? Evet. Gelecek. İ'min değeri 0'dı. J'min değeri 1. O zaman 0'a 1 değerini döndürecek. Onun değeri de 5 idi. Aynı şekilde yukarı dönecek. İ'min değeri 1 oldu. 2'den küçük. Aşağı gel, for döngüsünü yine çalıştır. İ'min değeri 1 oldu. 1'e 0 değerini çevir. Ardından 1'e 1 değerini ekrana yazdır. 6 ve 7 değerlerini de o şekilde ekrana yazdıracak. Çalıştıralım programımızı. 4, 5, 6, 7 değerlerini ekrana yazdırdı. Matris görünümü vermek istiyorsak buna. Yine aralarında şurada ilk yaptığımız gibi ilk satırda bir boşluk bırakıyoruz. Ardından bu ikinci satırı yazacak. Ancak döngüden çıktıktan sonra şimdi ne hal aldığını görelim. Aralarında birer boşluk bıraktım. Bu sefer 4 ve 5'ten sonra bir satırı aşağı atlayıp 6 ve 7 yazdırması gerekiyor. Onlar için de bu içerideki for döngüsünden çıktıktan sonra bir boşluk bırakması için, bir alt satıra geçmesi için ters slash n yazıyorum. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi 4'e 5 ve 6, 7 2'ye 2'lik matris görünümü şeklinde ekrana yazdırdık. Değerleri değiştirelim. Bu sefer 2'ye 3'lük bir matris oluşturup değerlere eklemeler yapalım. 6, 7, 6, 7 ve 8 değerlerini yazdıralım. Bu sefer 2 satır ve 3 sütun dönecek. O zaman ilk benim döngüm satır sayısınca dönen döngü, içerideki for döngümde sütun sayısı gereğince. Bu değeri de 3 yaptıktan sonra programı yine çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6, 6, 7, 8 değerlerini de bu sefer 2'ye 3'lük bir matris şeklinde yazdırdım. 3'e 3'lük değiştirebilirsiniz yine. 3'e 3'lük dediğimde benim bu sefer iki tane küme parantezim vardı. Yani satır sayısınca küme parantezi oluşturuyordum. Bir virgül bırakacağım. Bir küme parantezi içerisinde daha değer yazacağım. 8, 9 ve 10 değerlerini yazalım. Ve bu sefer dışarıdaki döngüyle 3 defa çevirmemiz gerekiyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 10 değerlerini yazdırdı. 4'e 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 4'lük bir matris yazdırmak istersek eğer 3 tane yazmıştık. Bunun en başına isterseniz 1, 2, 3 diye yazdıralım. 1, 2, 3. 4'e 4'lük bir matris oluşturduğumuz için 1, 2, 3 ve 4 tane satır sayısı boyunca küme parantezi yazdık. Ve bunları da 7, 6, 7, 8, 9 diyelim. 9, 10 ve 11 değerlerini yazdırdığımızda 4 tane küme parantezi ve her küme parantezi içerisine 4 tane eleman yazdık. Yani 4'e 4'lük bir matris oluşturduk. Bu sefer bunları da satır sayısı 4 defa dönecek. Sütun sayısı da yine 4 defa dönecek. Çalıştırdığımızda ise 4'e 4'lük bir matris oluşturduk. 4'e 4'lük, 4 4'lük bir matris oluşturmuş olduk. Aralarına bir boşluk daha bırakırsak belki daha rahat görünür. Evet. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 8, 9, 10, 11 değerlerini taşıyan 4'e 4'lük bir matris örneğini de yapmış olduk. Şimdi bir de dışarıdan veri alarak o verileri yine kullanıcı kaç değer girdiyse artık ona göre matris oluşturup kullanıcıya gönderelim. Yapmamız gereken şey burada evvela for döngüsü içerisinde biz değer isteyeceğiz. 2'ye 2'lik bir matris oluşturalım önce. Kullanıcıdan alacağımız verilerle 2'ye 2'lik bir matris oluşturalım. Burada kullanıcıdan verileri isteyeceğiz artık. Sayı giriniz diyecek. Ve her defasında biz o sayıları bir iki boyutlu dizide tutacağız. D diyorum. Adı da yine matris olsun. Buradan i'de tutacak ilk satır sayısını, sütun değerini de c değerinde c sayacında tutacak. Ve operatörünü unutmayalım. Biz şimdi burada 4 defa, toplamda 2 defa içeride dönecek. Yukarıda da 2 defa dönmesi şartıyla toplamda 4 defa kullanıcıdan sayı isteyecek. 4 sayı alacağım. Ardından şimdi bir çalıştıralım programımızı. Matris tanımlamamışız. 2'ye 2'lik bir matris tanımladık.
Ardından programımızı çalıştıralım. Sayı giriniz 1, 2, 3, 4 ve program bitti. Biz değerleri kullanıcıdan aldıktan sonra kullanıcıya yine değer döndürmemiz lazım. Yine benzer aynı for döngüsü içerisinde döngümü kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Aynı döngüyü kopyalayarak burada bu sefer kullanıcıya girilen matris değerlerini, yani girilen değerleri kullanıcıya matris şeklinde vereceğim. Yine i'nin j'sinde tutacağım. Bakın programın akışına bakalım. Kullanıcıdan 4 defa sayı aldık. Döngü bittikten sonra buradaki döngü aşağı gelecek. Bu sefer bu döngü yardımıyla da kullanıcıya girdiğimiz bütün değerleri ekrana yazdıracak. Çalıştıralım programımızı. 1, 2, 3, 4 dediğimizde 1, 2, 3, 4 değerlerini yazdırdım. Bir önceki gibi bu satırdan ilk for döngüsünün içinden çıkıyorum. Printf ile ters slash n karakter kontrol karakteriyle bir satır aşağı geçiyorum. Şurada da bir boşluk bırakalım. Hatta şurada en yukarıda bir printf ile daha boşluk bırakalım ki o döngüden çıktıktan sonra sonraki değerlerimizi rahatlıkla görebilelim. Programımızı çalıştıralım. 4, 5, 6, 7 diyorum. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6, 7 değerlerini matris 2'ye 2'lik matris şeklinde ekrana yazdırdık. Yine bunu siz geliştirebilirsiniz. 3'e 3'lük diyelim. 3 defa döndürsün her birini. Burada da 3'er defa da ekrana yazdırsın. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 değerlerine 7, 8, 9 olması lazım. Evet. 3'e 3'lük bir matris şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde yazdırdık. 4'e 4 de yapmak isterseniz yine değerleri değiştirmeniz yeterli. Çalıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 dediğimizde ise 4'e 4'lük bir matris oluşturduk. Burada iki haneli rakamlar olduğu için biraz karmaşaya neden oldu ama şurada birkaç tane Evet, boşluk bırakarak o şekilde düzenleyebilirsiniz. Birkaç boşluk daha bırakarak matrisin sayıların alt alta gelmesini sağlayabilirsiniz. Benim iki boyutlu, çok boyutlu dizilerle anlatacağım bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste hatırlarsanız bir önceki dersimizde dizilerde bir sınıfın içerisindeki öğrencilerin notlarıyla bir takım işlemler yapmıştık. Notlarını almıştık. Bir sınıfta 10 öğrenci varsa 10 öğrencinin notuyla ilişkin bir takım işlemler yapmıştık. Şimdi düşünün ki bir sınıf değil de birden fazla sınıf varsa, 2 sınıf, 3 sınıf ve her sınıfta da 50 tane öğrenci varsa ne yapacağız? O zaman da çift boyutlu dizi kullanacağız. Bir dahaki dersimizde o örneği inşallah çift boyutlu dizilerle yapıyor olacağız. Daha sonra string array'lere geçtiğimizde char veri tipine ilişkin dizilerin kullanımına geçtiğimizde o örneği toparlayacağız. Bu sefer isim alacağız. İşte Ahmet kullanıcısı, Ahmet isimli eleman vizeden şunu almış, finalden şunu almış, ortalaması şu düşmüş. Sınıftaki bütün elemanların isimleriyle birlikte notlarını ve notlarına ilişkin düşen harflendirmeyi ekrana yazdırabiliriz. Kullanıcıya verebiliriz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım iki boyutlu dizileri anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.